Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kartlarımı inceleyeceğiz. Bakın arkada Valorant kartları da var. Şimdiden video beğenmeyi ve unut ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim. Arkadaşlar şimdi şu tür kartlar, şu tür kartların hilesini göstereceğim size. Şu abi Ronaldo, bu Ronaldinho, bu şey değil. Bir de Çare Drogba vardı. Ha, bu da bu. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Şöyle bütün kartları al. Arkasında bakın şu bölgede bakın. Bakın. Nerede abi? Ha. UEFA Şampiyonlar Lig diyorsa bakın Mbappe. Başka var mı? Bakın bir tane daha var. Bakın bu da Neymar. Buradan hile olarak kullanabilirsiniz bunu. Ben şimdi bu şeyi bir düzelteyim abi. Mbappe Ronaldo'nun üstünde. Ee, Ronaldinho burada. Ronaldinho Luis. Ben bir saniye. Tamam. Tamam, şunları at şöyle. Ronaldinho. Durun şöyle yapalım. Bakasetas, Enis Bardi, Joao Pedro, Oliveira, Maxi Gomez, Min Jae Kim, Manitelli, Milik, Amorota, Gnabry, Antony, Nuku, De Bruyne, Courtois, Neymar, Messi, Ronaldo, Mbappe, Jorge Jesus, Fianzotti, Çare Drogba, Matarazzo, Luis Figo, Ronaldinho. Şöyle şunlar abi. Ee, şu futbol ateşlerini gösterelim. Bunlar abi aynıları. Şöyle abi Amarotta'yla Maxi Gomez. Futbol ateşinde abi Griezmann, Gianazzo ve Icardi var. Yani. Gianazzo depremde öldü. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Kesin erkek birisi şöyle diyecek. Yo, ben dilemiyorum. Şu an Valorant'ı alalım. Valorant şöyle abi. Viper en sevdiğim karakter. Viper, Jett, Yoru, Cypher, Golden Gun, Raton. Evet abi. Böyleydi. Böyleydi sen gitmeden önce hayatım. Şu Süperler Ligi'ni alalım. Sergio Buites. Onu doğru okuyorum. Federico Valverde. Abi bu altı yıldız. Yani bronz, gümüş. Tamam. Ee, Ederson. Ederson. Bruno Fernandes ve Diego Maradona. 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 Maradona, Maradona. Allah kol. Böyle bir şarkım vardı eskiden. Şarkı yazmış. Maradona, Maradona. Allah konda, Allah konda. Her neyse, saçma bir şarkıydı. Şarkıyı bir daha hatırlamak istemiyorum. Arkadaşlar kartlarım böyleydi. Nasıl kartlarım? Bence mükemmeldi. Güzelse, yani kartlarımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle anlayabilirim. Benim kartlarımı beğendiniz. Kartlarım da şurada duruyor bu arada. Burada duruyor ve yatağım da burası. Tam bu. Arkadaşlar bugün bu kadar. Video sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.